Burası oğlumun dükkanı.
Bugün açılıyor.
Bugün açılışımız var.
Evet.
Herkesi bekleriz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dükkanımızda Kars çiçek balı,
Evet.
Kars petek balı, Kazman orijinal ev yapımı pekmezimiz, sıvı pekmez.
Evet, bu tarafta.
Kars kaşarımız, paket kaşar, eski kaşar, çeçil peynirimiz, eritme peynirimiz, beyaz Erzincan tulumu, eriştemiz, ev eriştesi.
Kaşar. Sen mi yapıyorsun erişteleri?
Evet, orijinal helvamız, bu açmamız, Kazman açması, bu
Evet. Çömel.
çömemiz, bu Kazman pekmezimiz, bu dutumuz,
Pestil.
pestil. Burada da tereyağımız var. Mayıs yağımız, tereyağı. Bu mayıs tereyağı.
Sen mi hazırlıyorsun bunları da?
Evet, bunları ben hazırladım. Şimdi şu an mandıraya veriyor. Mandıra bitti mi ben tekrar oğluma üretip oğlum burada satış yapacak. Teşekkür ettim. Sağ olun. Hoş geldiniz. Sefa getirdiniz.
Köyde neler yapıyorsun köyde?
Sağ olun. Köyde de ineklerim var, kazım var, tavuğum var, ördeklerim var. Baya bir 11 takar bir çiftliğim var. Onun içindeyim.
Maşallah.
Ha, güzel yani, her şeyimiz köyden gel. Yani süt sağıyorum, çeçil yapıyorum, peynir yapıyorum, tereyağı yapıyorum, kaymağım, her şeyim köyden.
Süt sağıyorsun.
Şu anda mandıraya veriyorum. Mandırada biraz borcumuz var. Onu bitirdim mi bütün üretimler oğlumun dükkanına gelecek.
Evet. Şimdi İstasyon Mahallesi'ndeyiz.
Evet, İstasyon Mahallesi.
MNG Kargo karşısında.
MNG Kargo karşısı.
Mutlugüneş Şarküteri.
Mutlugüneş Şarküteri, evet.
Tüm Kars halkını bekliyoruz de.
Bütün Kars halkını bekliyoruz. Buyurun gelin.
Hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane alel zalimin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ve ehdini ve ehdina ve vefikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bugün şu anda açılışını yapmış olduğumuz kurumu, vatanımızı, milletimiz ve çalışmaları için hayırlı eyle. Rızık verenlerin en hayırlısı sensin. Bize helal, temiz ve bol rızık ver Allah'ım.
Amin.
Geçimimizi temin etmek ve rızık elde etmek için bize sağlık ve afiyet ver Allah'ım. Rızkımızı haramdan, dilimizi yalandan ve hileden muhafaza eyle ya Rabbi. Cimrilikten, israftan, tembellikten, el açıp dilenmekten, açlıktan, yoksulluktan ve bütün kötülüklerden bizleri muhafaza eyle.
Amin.
İş yerini ve çalışanlarını kazalardan, belalardan ve felaketlerden koru ya Rabbi. İş yerimizde kolaylık, bedenimize sağlık, kazancımıza bereket ver Allah'ım. Ya Rabbi, imtihan dünyasındayız. İmtihanlarımızı kolay eyle. Gücümüzün yetmediği şeyleri bize mükemmel geçim sıkıntısı, kader ve hüzünle imtihan etme. Bu iş yerini her türlü kaza, bela, musibet, yangın ve depremden muhafaza eyle. Bu mekan sahibine hayırlı işler, hayırlı müşteriler, hayırlı rızıklar ver, ihsan eyle. Ya Rabbi, Subhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Değerli başkanlar, kıymetli katılımcılar, Tolga Bey'in açmış olduğu iş yerinde açılışında bulunuyoruz. İlimiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Hayırlı olsun.
Ya Allah ya Bismillah. Anneye verdim, sıkıntı yok.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı uğurlu olsun.
Oğlumun iş yerini hayırlı, Allah hayırlı uğurlu etsin. Başkanlarımıza teşekkür ettim.
Biz teşekkür ederiz.
Ayaklarına sağlık.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Allah razı olsun.
Herkese merhabalar. Bugünkü satacağı ürünlerin her aşamasında emeği olmuş yıllarca. Bu aşamaya kadar getirmek için uzun yıllar mücadele etmiş, çocukluğundan beri mücadele etmiş. Köyde hayvancılıkta, tarımla uğraşan bir kardeşim ve benim de köylüm kendisi. Bu aşamaya getirdi. Artık pazarlama aşamasına da yeni bir mekan açtı. Bu mekanın ilk başta kendisine, ailesine, hemşerilerine ve bütün ülkeye hayırlı olmasını diliyorum.
Amin.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bugün yine bir açılıştayız. Yeni bir mekan açan kardeşimize başarılar diliyoruz mesleğinde. Tabii ki Kars'ta biliyorsunuz hayvancılık sektörü en önde olan sektör. Buna dayalı yine yöresel ürünlerimizi sergileyen bir iş yeri açmış. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip eylesin. Allah utandırmasın inşallah. Tabii ki yöresel ürünler bizim memleketimiz için son derece önemli. Bu yöresel ürünleri kargo aracılığıyla tüm Türkiye'ye hizmet sunuyor bu vatandaşlarımız. Bu tür iş yerlerinin açılması hem bize gurur veriyor. Biliyorsunuz ki turizmde bir ivme kazanan memleketimiz yöresel ürünlerimizi de iyi şekilde sergilemesi lazım. Bu iş yerleri de bunlara yardımcı oluyor. Rabbim bereketini artırsın, uzun yıllar hizmet etmeyi nasip eylesin inşallah. Onlar birer kiloluk başkanım, hazır halde. Esnafımız yöresel ürünler üzerine bir iş yeri açmış. Tabii burada en önemli şey fiyattır. Esnafımız yardımcı olsun burada. Ürün fiyatlarını da belirtsin.
Taze kaşarın kilosu ne kadar?
Murat Başkanım, taze kaşarlarımızın kilosu 250 lira. Kampanyaya özel bugün açılış için kaşarlarımızı 220 liradan satıyoruz.
220 TL.
Evet.
Bayağı ucuzmuş maşallah.
Evet.
Göbek kaşarı?
Bu taze grubun hepsini aynı fiyata satıyoruz Murat Başkanım. Bunlar mıhlamalık peyniridir, yağlı çeçil. Blok kaşarımız, dil peynirimiz, birer kiloluk göbeklerimiz. Bunlar da ikişer kiloluk taze kaşarlarımız.
Taze kaşar. Eski kaşarın kilo fiyatları ne kadardır?
Eski kaşarımız 300 liradır Murat Başkanım. 3 aylık bir kaşarımız var. Bir de tam bir yıllık eskimiş taze kaşar, eski kaşarımız var.
Bir yıllık kaşar ne kadar?
Bir yıllık kaşarımız 320 liradır. Bugün açılışı özel 300 liraya satıyoruz.
Satışı.
Evet.
Peki inek tulumuna kadar?
Burada inek tulumumuz 200 liradır Murat Başkanım. 200 liraya satıyoruz kilogramını. Yağlı peynirimiz var. Karslıların bildiği dille çakmak peyniri dedikleri.
Çeçil peynirimiz.
Çeçil peynirimiz de 150 lira Murat Başkanım. Bugün açılışa özel olarak bu fiyata satıyoruz.
Eyvallah.
Ve aynı zamanda bal grubu.
Bal grubumuz da var, evet.
Evet, onlar da var.
Tabii ki bu ballar da biliyorsunuz Kars'ın kendi balı.
Ballarımız Kars çiçek balıdır. Evet, Arpaçay'dan getirdik Murat Başkanım.
Onların fiyatlarını da belirtelim.
Kilogramları 500 lira olan organik, tam organik ballarımız var. Bir de 300 liraya olan ballarımız var. Pekmez, Kazman dut pekmezimizi 150 liraya satıyoruz. Diğer çerçeve ballarımızın kilogramı da 150 liradır.
Esnafımız iş yerini hem güzel açmış yöresel ürün olarak hem de fiyatlarda bize rakip olmuş.
Evet.
Bizim fiyatlardan daha düşük tutmuş. Başarılar diliyorum. Rabbim bol bereketli kazançlar nasip eylesin inşallah.
Açmalarımız var. Yöresel helvamız var. Kazman kömemiz, cevizli kömemiz var. Fiyatı 250 liradır. Eriğin kilosu 120 liradır Bedir amca. Dut kurusu var, 150 liraya satıyoruz. Kazman pestili cevizli cevizsiz olarak var. Onların da kilogramını 150 liraya satıyoruz.
Eriştelerimiz.
Eriştelerimiz de 80 liradır kilogramı Bedir amca. Birer kiloluk poşet halindedir.
Valla çok iyi fiyatlar başkanım.
Fiyatlar açılışı özel ha. Fiyatlar sonradan değişecek. İlk başta alanlar kazanıyor. Tabii ki burada sadece yöresel ürünlerin dışında bakın kuru dut, kuru açma, pestil, Kazman yöresine ait köme, tüm yöresel ürünleri sergilemiş kardeşimiz. Tabii ki esnafımızın numarasını belirtin Bedir Bey, yeni iş yeridir.
Evet.
Kargoyla adreslerini esnafımız göndersin. Kaşar fiyatları şu anda çok ucuz. Teşekkür ediyoruz.
Evet, telefon ile adres ve telefon numaralarını da alalım.
Yani esnafımıza böyle bir kampanya başlattığı için de teşekkür ediyoruz.
Adresimiz İstasyon Mahallesi, Kurban Ali Çelik Caddesi, MNG Kargo karşısındayız. İletişim numarası 545 617 64 36.